Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir hesap açtım. Bu hesapta kutu açılımı yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanala e, yeni bir kişi daha video yükleyecek. Bunu da haberiniz olsun. Hemen ilk önce kupa yolunda birkaç şeyler var. Şu süper şehir saldırısını falan hani etkinliği açalım. Bunu Shelly'e seçelim. Şöyle oyunun sesini bir sıkalım. Bir kutu daha açalım. Kim geliyor? Kimse gelmedi tabi. Klasik Supercell vermiyor. Ve Jessie'yi de aldık. Şimdi altınları alalım. Hayır, yanlışlıkla Jessie'yi alacaktım. Şunu da Shelly'yi alalım. Büyük kutudan biri geliyor mu? Hayır, gelmedi. Haydi, neden gelmiyorsun? Hadi ver. Yine vermedi. iki yüz jeton katlayıcı güzel. Şimdi buradaki kutulara başlayalım. Hemen ücretsiz kutuyla bir başlayalım. Bir şey vermedi. Şimdi elmas alalım. Şimdi büyük kutu açıyoruz. Yine vermedi. Hadi buradan verir misin? Vermedi. Hadi ver bir karakter. Yine vermedi. seksen yazında veriyordu biliyordum. Yine vermedi. Ver ver artık. Vermeyecek gibi gözüküyor. Ver. Verdi evet ve Poco geldi. Evet, bari bir karakter geldi, güzel. Mega kutuları sonra evet, şimdi açalım. Hemen mega kutuyu açacağız. Bastım ve beş geldi. Gelmiyor. Gelmedi. Gelseydi güzel olurdu. Şimdi bir büyük kutu daha açıyoruz. Buradan da iki yazdı. Gelmedi. Ücretsiz kutudan yine gelmedi. Hadi sadece Poco yetmez. Geldi mi? Evet geldi. üç, iki, bir. Bastım, kim geliyor? Carl geldi. Evet, güzel Carl geldi. on elmas daha alıyorum buradan. Bir büyük kutu daha. Büyük kutudan gelmedi. Ücretsiz kutu yine gelmedi. Şöyle altın alayım. O buradan yirmi tane elmas daha alabiliyorum. Şimdi bir şeye baktım arkadaşlar. Şöyle e, ücretsiz kutuyu açalım be. Gelmedi. Elmasları da alayım. Şunu şöyle. Ücretsiz kutuyu açıyorum ve gelmedi. Şuradan bir büyük kutuda kimse gelmedi. Bir daha bir büyük kutu açıyorum. otuz beş geldi mi? Evet geldi. Hadi bakalım. üç, iki, bir bastım ve kim geliyor? Ve Bibi geldi. Evet arkadaşlar, Bibi geldi. Güzel. Yeni hesapta Bibi çıkardık.
Bir dakika sadece şöyle bir şeye bakacağım. Evet. Bir büyük kutu daha açalım. Büyük kutular bugün bayağı şanslıydı. üç karakter çıktı. Üçü de büyük kutudan. Şimdi gelmedi. Son olarak mega kutuyu açıyoruz. Hadi. bir, iki, üç bastık ve beş geldi be. Bibi'ye güç puanı geldi. Güzel Bibi çıktı. Efsane oldu. Bugün arkadaşlar tam üç karakter çıkardık. Jessie'yi de sayarsak dört, dört oldu. Bibi'yi aldık. Şöyle Bibi'yi hemen bir yükseltelim. üç seviye oldu. Evet arkadaşlar. Son olarak Bibi ile bir maç atıyorum. Şöyle bir tek hesaplaşma. Bu arada arkadaşlar çift hesaplaşma serisi, yani ikililer serisine başlayacağız. Mesela Surge, Gale ikilisi falan. Öyle uyumlu ikilileri yapacağız. Şimdi şunu hemen şurada Poco'yu öldüreceğim. Poco öldü. Bibi bayağı güçlü bir karakter. Efsane oldu, çıktı. O ölmüyor muyuz? Belki ölmedik. Öldürdük şunu diyeceğim de. Öldürdük. Güzel. Hızlıca şurada bir El Primo'yu da alalım diyeceğim de. Alalım evet. Kaçma, gel buraya. Evet, El Primo da gitti. Güzel. Şuradan Shelly'e bir ulti. Shelly öldü. Şu yükü de bir alalım arkadaşlar hızlıca. Son olarak Rosa kaldı ve onu da tek vuruşla hallettik. Güzel. Şimdi kupayı alalım. Hızlıca şunlar da gelsin. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Eğer video beğendiyseniz videoya like, at, like atın arkadaşlar. Lütfen, Bibi çıktı. Videoya özel. Like atın. Ee, görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı da unutmayın.